Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu projeye Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu'nda altı A sınıfından katılıyorum. Kayseri'de yaşıyorum. Hello friends, I am Mehmet. I'm participating in this project from the sixth A class at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School.
Herkese merhabalar. Benim adım Efe. altıncı sınıf öğrencisiyim. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. eTwinning projesine Kayseri'den katılıyorum. Hello everybody. My name is Efe and I am sixth grade student. I study at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the eTwinning project from Kayseri.
Merhaba, ben Abdullah. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Projeye Kayseri'den katılıyorum. Hello, I am Abdullah. I am sixth grade student at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the project from Kayseri.
Aa, ben Baran. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Projeye Kayseri'den katılıyorum. eTwinning projesinde bulunmaktan gurur duyuyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hello, I am Baran. I am sixth grade student at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the project from Kayseri. I am proud to be in the eTwinning project. I wish everyone good work.
Merhaba, benim adım Ömer. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Projeye Kayseri'den katılıyorum. Hello, I am Ömer. I am sixth grade student at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the project from Kayseri.
Merhaba, ben Ahmet Selim. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Projeye Kayseri'den katılıyorum. Hello, I am Ahmet Selim. I am a sixth grade student at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the project from Kayseri.
Merhaba, ben Yusuf Talip. Mustafa Germirli İmam Hatip Ortaokul altıncı sınıf öğrencisiyim. Projeye Kayseri'den katılıyorum. Hello, I am Yusuf Talip. I am a sixth grade student at Mustafa Germirli İmam Hatip Secondary School. I am participating in the project from Kayseri.